Selam millet. Keçeli ile araba sohbetlerinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Zor şartlar altında video çekiyorum. Telefon tutacakları, mikrofon kabloları, mikrofonun sesi iyi çıkacak mı ondan emin değilim falan fistan derken bari güneş gözlüğümüzü takalım da biraz rahatlayalım. Bir de sıcakladık. Çok yoğun günler geçiriyorum. Şunu şöyle ettik olur mu? Olur herhalde. Çok yoğun günler geçiriyorum. Ama yoğun günler, zor günler, zor zamanlar güçlü adamlar yaratır. Bunu siz de çok iyi biliyorsunuz. Şimdi daha önce bir video çektim. Nasıl zengin olunur başlığı attım ve nasıl fakir olunmayacağından bahsettim. Zengin olmak istiyorsan önce fakir olmamayı öğrenmen gerekiyor doğal olarak. O videodan sonra bir tane smart üstüme üstüme geldi son hızla, yavaş bir kral. Ondan sonra abi borsa hakkında konuş vesaire tarzında istekler geldi. Şimdi ben borsanın uzmanı değilim arkadaşlar. Ben borsanın uzmanı değilim ve bu söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Ama size burada birkaç madde hazırladım. Bu maddelerde borsadan para kazanmak için bilmeniz gereken en temel şeyler var. En temel şeyler. Yani bunları bilmeden hiçbir işlem yapamazsınız. Yaparsanız para kaybedersiniz. Bunları biliyorsanız da eğer uzman olmanıza gerek yok. Bunları yapıyorsanız, salak değilseniz para kazanırsınız. Borsada para nasıl kazanılır? Başlayalım.
Konfor alanından çık.
Ben uzman değilim. Bunlar da yatırım tavsiyesi değil. Öncelikle ben uzman olsaydım bile benim söylediğim hiçbir şeyi yapmamanız gerekirdi. Borsada para kazanmanın ilk kuralı. Etrafta duyduğunuz şeyleri yapmayın. Etraftan aldığınız tüyolarla hareket etmeyin. Bir YouTuber izlediniz. Dedi ki şu coin, zart coin, cürt coin ya da şu hisse bilmem ne fabrikasının bilmem ne camcısı. O dedi diye onu almayın. Bir şeyin reklamı var diye o şeyin üstüne atlamayın. Tüyolarla hareket ederseniz, sağdan soldan arkadaşınızdan duyduğunuz şeyleri alırsanız istisnasız her zaman kaybedersiniz. Çok ciddi söylüyorum. Bir arkadaşınız size dedi şöyle bir oyun coin'i var, al oynadıkça para kazan vesaire, para kaybedersin. Dedi şöyle bir hisse var, bunlarda şu olmuş bu olmuş, şunu al kazan, para kaybedersin. Hiçbir zaman arkadaşlarından, çevrenden veya mahalle berberinden duyduğun kağıdı alma. Senin onun yerine yapacağın şey kendi araştırmanı yapmak, almayı düşündüğün kağıdı uzun uzun incelemek ve o kağıda güvenebileceğini düşündüğün zaman o kağıda odaklanıp uzun süreler boyunca o kağıdı almak. Mesela atıyorum on bin liram var. on bin lirayı şak diye koyup o kağıdı alma. iki bin liralık al o kağıttan. Biraz zaman geçsin iki binlik daha al. Biraz düşsün iki binlik daha al gibi. Böyle ilerlemen gerekiyor. Böyle bir bakış açısına sahip olman gerekiyor. Diğer madde.
Mert Başaran'dan çok duyuyorsunuz. Dolara yatırım yapmak enayiliktir. Doğru. Dolara yatırım yapmak enayiliktir. Dolar bir yatırım aracı değil baylar bayanlar. Dolar bir para birimi. Fiyat deniyor bunlara. Dolardır, eurodur, işte e, Arap dirhemidir. Fiyat para birimleri bunlar. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Dediğim gibi uzmanı değilim. Yani bu şey bir para. Harcamak için var. Yatırım yapmak için değil, tutmak için değil. Her paranın enflasyonu vardır bak. Bu yüzden dolara yatırım yapmak enayilik. Her paranın enflasyonu vardır. Siz sanıyorsunuz ki sadece T L'de enflasyon var. Artık T L'de enflasyon olduğunu üç yaşındaki çocuk bile öğrendi. O bile T L tutarak bir milyon T L'sini tutarsa o paranın eksileceğini biliyor. Ama çok büyük çoğunluğun bilmediği şu var. bir milyon dolar tutarsan da paran eksilecek. Doların da enflasyonu var arkadaşlar. Siz sanıyorsunuz ki dolar tuttuğunuzda atıyorum T L yüzde elli değer kaybettiğinde ne oluyor? Dolarda tuttuğun zaman T L'de tuttuğuna oranla yüzde elli kârda olduğunu düşünüyorsun. T L'ye oranla kârdasın. Evet. Ama senin yapman gereken şey dolar tutmak değil. Çünkü doların da enflasyonu var. Dolar da zamanla para kaybediyor. Bunu nasıl anlayabilirsin? bir dolar tuttun diyelim ki bir dolarla bir tane de kahve donut alabiliyordun Dunkin' Donuts'tan. Sen o bir doları tuttun tuttun, aradan bir yıl geçti. O kahve donut bir buçuk dolar oldu. Tamam mı? Enflasyon vurdu yani. Doların da enflasyonu var. O bin doların, on bin doların varsa sen o on bin dolarla alabildiğin malı iki yıl sonra on bin dolara alamıyorsun. O yüzden dolar tuttuğun zaman da paran eriyor. Dolar tuttuğun zaman da paranı kaybediyorsun. Doların da enflasyonu var. O yüzden dolar tutmak enayilik. Dolar tutmayacağız da ne yapacağız? Dolar tutmayacaksın, ne yapacaksın ben sana söyleyeyim. Paranı varlıklara yatıracaksın. Ne dedik? Dolar bir varlık değil, yatırım aracı değil. Dolar bir para. Sen paranı varlıklara yatıracaksın. En basiti altın olabilir. Altının fiyatı her zaman yükseliyor çünkü dünyada sınırlı miktarda var. Oysa ki para her zaman basılabilir. Daha iyisi toprak. Eğer paran varsa toprak yatırımı yapmak çok mantıklı. Çünkü toprak da sınırlı miktarda dünyada. Dünyanın kapasitesi belli. Mesela İstanbul'un kapasitesi belli. Ha, toprak dünyada sınırlı miktarda. Yenisi üretilmiyor. O yüzden de her zaman değerlenecek. Bununla birlikte iyi şirketlerin hisse senetlerini alabilirsin. Ve sağlıklı, mantıklı, sağlam coinleri alabilirsin. Dün çıkmış coinleri alma. Ama mesela Bitcoin kaç yıldır var? Bundan sonra olmaya devam edecek. Ethereum kaç yıldır var? Bundan sonra olmaya devam edecek. Böyle mantıklı şeylere yatırım yapabilirsin. Ama bunların kuralları var. Devam ediyoruz. Diğer maddemiz. Borsada al-sat ile para kazanamazsın. Hiçbir zaman kazanamazsın. Türkiye'de yapılan en büyük hata bu. Al-sat ile para kazanmaya çalışıyorsunuz. Hisse senetlerinde de böyle. Coinlerde de böyle. Al-sat ile para kazanamazsınız. Eğer bir varlıktan para kazanmak istiyorsan alıp tutacaksın. Sana şöyle bir örnek vereyim.
Coin olsun bir tane, X coin'i bin dolarmış, tamam mı? bin dolarken sen bunu aldın. bin dolarlık aldın sen bu coin'den. Sonra yüzde on kar yaptı. Hop sattın. bin yüz oldu paran. Diyorsun ki biraz daha düşsün alayım. Düştü geri. Kaç oldu bu kez? İşte dokuz yüz dolarlığa düştü. Yine aldım. bin yüz doların hepsiyle aldım. Oh diyorsun, yukarıda sattım, aşağıdan aldım. Tekrar kar yapıyor. Bu kez yine satıyorsun. bin iki yüz bin üç yüz doların oldu. Oh diyorsun, süper. bin üç yüz doların olduktan sonra satıyorsun. Böyle gideceğini sanıyorsun sürekli. Çıktı sattım, indi aldım, çıktı sattı, indi aldım. Bir gün çıktı mesela bin beş yüze sattın. Oh dedim, beş yüz dolar kar yaptım. O yürüyüp gidecek. Bak emin ol. O yürüyüp gidecek. Ve sen onu tutsaydın senin bin doların bin beş yüz değil on bin dolar olacaktı. Ama sen o maldan çıktın. Niye? Çünkü alsat yaparak kar edebileceğini sanıyorsun. E sen o an beş yüz dolarlık kar yaptın ama on bin dolar kazanmaktan olmuş oldun. on bin doların olacak elinde bu fırsatı kaçırmış oldun. Aynı şekilde düşüşlerde de bu olabilir. Düştü, oh dedim bir alayım bunu. Aldın, bu kez gitti. İyice aşağı gitti. Paran eriyor. Panik oldun. Ne yapacağım dedin. En iyisi satayım, diğer kağıda geçeyim. Sattın. Diğer kağıda geçtin. Bu kez senin sattığın kağıt yükseldi. Geçtiğin kağıt düştü. Her zaman böyle olur. Al sat yaptıkça paranızı eritirsiniz. Yok edersiniz. Hiçbir piyasada, coinlerde de, hisselerde de, başka piyasalarda da al sat yapmayın. Al tut yapın sadece. Tuttukça kazanacaksınız. Özellikle hisse senetlerinde söylüyorum. Ya her yatırım için söylüyorum. Altın için de öyle, coinler için de öyle. Açın grafikleri, beş yıl önceki grafiğe bakın. beş yıl önceki grafiğe bakın. Tamam mı? beş yıl içinde zarar ettiren kağıt yok neredeyse. Sen hangi zıkkımı alıp beş yıl tutarsan kâr ediyorsun. Bu bu kadar basit aslında. Tabii gidip çerçöp almayacaksın. Çerçöp alırsan tahtası kapanır. Ya adam gibi şirketler alın. Zattiri zort zort ağaç dikme şirketini alırsan o sıfırlanabilir. Ama sen gidip mantıklı en büyük şirketlerden alırsan, yıllardır piyasada olan şirketlerden alırsan, şimdi isim vermeyeceğim yatırım tavsiyesi olmadığı için. Ama her gün bindiğin uçağın şirketini alırsan, her gün içtiğin kahvenin, kullandığın telefonun şirketini alırsan, yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar hiçbir zaman batmayacak. Çünkü batamayacak kadar büyük bunlar artık. Çok büyük bir seviyeye geçmişler ve bunların patronları o şirketleri kurtaracak. Al bunları beş yıl tut. Tut ya. Ya gir mesela Türk Hava Yolları'nın hissesi iki bin yirmi yılında kaç liraydı ona bir bak. Şimdi kaç liraydı ona bir bak. Tutan her zaman kazanacak. Her hissede, her kağıtta, her coin'de, her piyasada bu böyle.
Bunun devamı olarak şunu söyleyebilirim. En büyük hata sürekli işlem açmaktır. Aynı şeye geliyor. Sürekli işlem açarsanız işte aldım sattım aldım sattım derken hata yaparsınız. Paranızı kaybedersiniz. Kağıt değiştirdiğiniz için diğer kağıt uçar. Treni kaçırırsınız, panik yaparsınız. Ve sürekli işlem açtığınızda kazandırdığınız tek kişi borsa olur. Çünkü siz işlem yaptıkça borsa oradan komisyon alıyor. Alacaksın, koyacaksın abicim. En mantıklı yol bu. Devam edelim. Mal alırken kazanılır. Yani bir şeyi her zaman düşük fiyatta almalısın. Bak, yatırımın en büyük kuralı, ilk kuralı bu. Mal alırken kazanılır. Yani sen o malı sattığında kar etmiyorsun, aldığında kar ediyorsun. Malları ne alıyorsan al. Bak, araba piyasasında da çok söyler bunu al satçılar. Mal alırken kazanılır. Fiyatı düşükten alman lazım. Çünkü sen onu zaten piyasa fiyatını satacaksın. Hemen bir örnek verelim. X coin. Fiyatı dört bin dolar olsun, tamam mı? Bu coin genelde dört bin dolarda seyrediyor. Ve bazen yedi bin dolara çıkıyor. Bazen iki bin dolara düşüyor. Dayı ne yapıyorsun? Böyle bir salaklık var mıdır ya? Bazen yedi bin dolara çıkıyor, bazen iki bin dolara düşüyor. Şimdi sen burada eğer malı dört beş bin dolardan alırsan ve dersen ki yedi bin dolara çıksın da satayım, kar yaparım diye düşünürsen şansın çok düşük. Çünkü onun dört bin dolardan düşme ihtimali var, beş bin dolardan düşme ihtimali de var, çıkma ihtimali de var. Ama şansın çok düşük. Eğer sen beklersen, sabırlı olursan, bu malı iki üç bin dolar civarından alırsan ne olacak? iki üç bin dolardan daha aşağıya zaten o mal düşmüyor. Genel olarak karakteristiği öyle değil. Penceresi öyle değil. Direnç var aşağıda. iki üç bin dolardan alırsan bu mal ya dört bin dolara çıkacak, ya beş bin dolara çıkacak, ya yedi bin dolara çıkacak. Kazanma şansın çok yüksek oldu artık. Yani dünyanın falan yıkılması, patlaması lazım senin parayı kaybetmen için. O yüzden her zaman düşükten almaya özen gösterin. Bitcoin şu anda kaç? kırk üç bin dolar. Bitcoin üç beş ay önce kaçtı? on yedi bin, on altı bin dolardı. Bitcoin iki bin yirmide kaç oldu? iki bin yirmi birde yetmiş bin dolar oldu. Bitcoin'i yetmiş bin dolardan alan adam hala bekliyor. Daha bekleyecek. üç yıl beş yıl bekleyecek. Ama Bitcoin'i on altı bin dolardan alan adam çoktan parasını katladı. Anladın mı? Malı her zaman düşük fiyattan almaya çalışın. Çalışın değil, tek yolunuz bu. Mal alırken kazanılır.
Diğeri, çok fazla konuşmak istediğim bir konu değil. Çok zararlı bir konu çünkü. Kaldıraçlı işlem yapmak aptallıktır, enayiliktir. Hiçbir zaman kaldıraçlı işlem yapmayın. Bak, kaldıraçlı işlem ne? Benim lise arkadaşlarım bile fıldır fıldır kaldıraçlı işlem yapıyor. Görüyorum. Adam diyor ki yüz dolar koydum, hop iki yüz dolar yaptım, oh çok iyi falan. Abicim bu adamın anlamadığı ve görmediği şey ne biliyor musun? Kaldıraçlı işlem yaptığın zaman parayı sıfırlayacaksın. Eninde sonunda bir işlem, iki işlem, üç işlem kazanırsın, dördüncüde sıfırlarsın. Kaldıraçlı işlem nedir? Kısaca basitçe anlatayım. Herkesin anlayabileceği dilden, salağa anlatır gibi. <coughs> Kaldıraç sayıları var arkadaşlar. on x, yüz x, bin x, beş yüz x gibi. Yani çarpı kat. Mesela sen on kat, on x kaldıraçlı bir işlem açtın ve sen yüz dolar koydun. yüz dolar değil on dolar koydun ve on x işlem açtın. Şimdi on x işlem açtığın zaman on dolarla on çarpı on ne eder? yüz. yüz dolarlık işlem açmış gibi oynayabiliyorsun sen. Ve kaldıraçlı işlemle yüz dolarlık işlem açmış gibi oynadığın zaman aslında bakiyen on dolar ve sen yüz dolarlık oynadın. Senin yüz dolarlık oynadığın için mal yüzde on artarsa ne oluyor? yüz doların yüzde onunu ekleyince yüz on dolar ediyor. Sen onu çektiğin zaman bir on dolar kazanmış oluyorsun. Ana paran neydi? ondu. Paranı ikiye katlamış oldun. Peki on dolarınla kaldıraçlı işlemle yüz dolarlık oynadığın zaman mal yüzde on değer kaybederse ne oluyor biliyor musun? yüzün yüzde onu ne? on. yüz doların o yüz dolarlık oynadığın temsili yüz dolar doksana düşüyor. Ne oldu? Eksi on. Senin ana paran kaçtı? ondu. on eksi on sıfır. Buna likidite olmak deniyor. Kaldıraçlı işlem oynadığın zaman likidite olma <clears throat> ve parayı kaybetme ihtimalin çok yüksek. Hiçbir koşulda, hiçbir piyasada kaldıraçlı işlemlere bulaşmayın. Kaldıraçlı işlem yatırım değildir. Para kazanma hırsıyla kumar oynamaktır. Bakın hiçbir zaman borsalarda, piyasalarda oynamak kelimesinin kullanılmasını sevmem ama kaldıraçlı işlem oynamaktır. O yüzden uzak durun. Ve geldik son maddemize. En güzel madde. Warren Buffett'ın sözü diye biliyorum. Çok meşhurdur ve para kazanmanın altın kuralıdır bu. Bir piyasada herkes aç gözlüyken korkak olun. Herkes korkak iken aç gözlü olun. Bak şimdi. Örneklerle yapıyorum yine. iki bin on yedi yılında kimse Bitcoin'i biliyor muydu? Bilmiyordu. Herkes Bitcoin'den korkuyordu, bütün kripto paralardan. Ve kimse girmiyordu. iki bin yirmi yılında Bitcoin ve kriptoların fiyatları fırladı gitti.
iki bin yirmi yılında para kazanan kimlerdi peki? iki bin on yedi yılında girenler. Herkes korkakken aç gözlü olup iki bin yirmi, on yedi yılında girenler iki bin yirmi yılında büyük paralar kazandı. iki bin yirmi bir yılında büyük paralar kazandı. Süper. Peki iki bin yirmi yirmi bir yılında herkes coinleri konuşunca ne oldu? Herkes aç gözlü bir şekilde kripto paralara sataşmaya, e, dadanmaya başladı. Herkes bunları istedi. Yani herkes aç gözlüydü. iki bin yirmi ve yirmi bir yılında herkes aç gözlüydü ve girdiler. Oysa ki fiyatlar çok yüksekti. iki bin yirmi ve yirmi bir yılında herkes aç gözlüyken korkak olanlar parasını o zaman koymadı. Parasını o zaman çektiler. Peki ne oldu iki bin yirmi bir yılının ortalarında? Dan diye bütün fiyatlar yere çakıldı. Bak ne oldu? Herkes aç gözlüyken girenler parasını kaybetti. Peki iki bin yirmi bir yılının sonlarında, iki bin yirmi ikinin başlarında iyice düştü bu fiyatlar. Herkes korktu. Kripto para konuşmayı kestiler. Coinleri tamamen unuttular. iki bin yirmi iki yılında herkes korkakken açgözlü olmak gerekiyordu. Herkesin buraya girmesi gerekiyordu. O zaman girenler şu anda para kazanmaya başladılar ve daha da kazanacaklar. Çünkü daha zirveye ulaşmadı. Daha coinler konusunda herkes açgözlü değil. Hala korkaklık var. <clears throat> Ben yeterince açık anlattığımı düşünüyorum. Yani herkes açgözlüyken korkak ol. Herkes korkakken açgözlü ol. Bir buçuk yıl önce ne oldu? Herkes borsa konuşmaya başladı. Ama borsayı, borsadan ne zaman para kazandı insanlar biliyor musun? Herkes coin konuşurken borsaya girenler. iki bin yirmi yılında bak az önce örnek verdim. Covid zamanı. Türk Hava Yolları'nın hissesi yedi lira mı sekiz lira mı neydi? Şu an Türk Hava Yolları'nın hissesi kaç lira? Gir bak. Az önce söyledim. iki bin yirmi yılında herkes coin konuşurken, herkes borsadan korkarken ve umursamazken borsaya girenler, açgözlü olanlar kazandı. Şu anda borsa deli gibi konuşuluyor. Bir ay öncesine kadar tavan tavandı bütün şirketler. <clears throat> Herkes halka arzdan halka arza atlıyordu. Yani herkes açgözlüydü. Herkes açgözlüyken korkak olman gerekiyor. Bu kadar örnek yeter. Benim bu söylediğim kural. Herkes açgözlüyken korkak ol, herkes korkakken açgözlü ol. Para kazanmanın altın kuralıdır ve bütün piyasalarda geçerlidir. Bütün mal varlıklarında geçerlidir. <clears throat> Borsada geçerlidir, coinlerde geçerlidir. Bunu kulağınıza küpe edin. Çektiğim en değerli videonun bu olduğunu düşünüyorum. İnsanlara en çok fayda sağlayan videomun bu olduğunu düşünüyorum. Kendi hayatımı bununla kurtaracağım. Sen de umarım hayatını bunlarla kurtarabilirsin. Videoyu lütfen beğenmeyi unutma. Yorumlara ne tarzda videolar görmek istiyorsan onları da belirt. Dinlediğin için teşekkür ederim. Keçeli ile araba sohbetlerindeydin. Görüşürüz.